okul bilgisi geldi. Evet. Nayri hocam. Bakalım ne olacak. direkt Mehmet Akif Ersoy dedim sonra dedim ki ne yapıyorsun değil biliyorsun yani değil. Nari hocam çok teşekkür ediyorum ya. Müthiş bir Cumhuriyet kadındır kendisi. Ve müthiş bir Cumhuriyet kızı yetiştirmiş. <laughs> ben de kendisine teşekkür ederim. Gerçekten saygılarımı iletin. Baş üstüne. Rabia. Covid artık geçti diyorum. Sana sarılıp böyle bir öpmek istiyorum. Seyircilerimizin <gülüyor> müsaadesiyle. <gülüyor> Teşekkürler. <laughs> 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 Teşekkür ederim. Gel ederim. otur. Otur otur ben yardım tamam. edeyim <laughs> sana. Teşekkür <otur>. ederim. Harikasın. <laughs> Ay. Yani. <laughs> Tabii o an ilk kez okunduğu kadar meclisteki o duygu dalgalanması kadar olmasa da biz de onun bir küçüğünü yaşadık diye düşünüyorum sevgili seyircilerim. Yanılıyor muyum? Yanılıyorsam sessiz olun yanılmıyorsam güçlü bir alkış bekliyorum. Gerçekten teşekkürler <laughs> abi. Teşekkürler soruyu hazırlayan arkadaşlar. Gerçekten bu istiklal Çok marşı soruları soru. bize evet, evet böyle halden hale sokuyor. Çok güzel bir soru. Oh Bebed Akif'in dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal marşı yazdırmasın. Amin. Evet yani o yüzden hepimizin o bilinçte, o dikkatte, o özende olmamız lazım. Memleketimize, vatandaşlarımıza, milletimize hakikaten her zaman omuz omuza bizim hep beraber bir arada yumruk gibi olmamız lazım. Arada kendi içimizde tartışırız öyle şeyler olur fakat dışarıya karşı her zaman omuz omuza tek yürek olmamız lazım. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Çocuklarımız için, geleceğimiz için hep bu motivasyonda olmamız lazım canlar. Lütfen bunları unutmayalım. Özür dilerim böyle duygu yoğunluğuyla böyle tavsiyelerde bulunuyormuş evet. gibi e, e, olmak istemem. Çok özür dilerim seyircilerimizden ama hani bu samimi akan duygularım lütfen kusuruma bakmayın. Oh Rabia. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Ah, gerçekten çok güzel oldu. Evet. Bravo sana. Halden hale soktun bizi. <laughs> heyecanlıyım her şeyi unutuyorum adımı <laughs> unutuyorum dedin geldiğimiz yere bak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Artık inanmıyoruz. Tamam. <laughs> Peki. Heyecan sana çok yakışıyor söylemiştim. Teşekkür Ve ederim. Sıra geldi 12. soruyu anons etmek istemiyorum şu an. Şu anın biraz keyfini yaşamak istiyorum sevgili seyircilerimiz. Lütfen kusura bakmayın. izleyenlerim sizlerden de özür diliyorum. Stüdyonun <laughs> <Süzününün gülüyor> rengi mi değişti? Gerçekten böyle bir sarardık mı? Ne oldu? Vay. Çok güzel. Senin bu konu üzerine eklemek istediğin bir şey var mı? Şu ilkokul öğretmenini bir anlatır mısın bana? Ağlarım. Anlatacağım. Tamam. Bir dakika. Soluklan. Yani Bence e, şimdi benim dönemimde 6-3 şeklindeydi ilkokul. Biz 6 sene beraberdik Nari hocamızla. Nare. Nari. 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 Ne harfi yok sonunda. Nari. Evet. Tamam. Soyadı? Yılmaz. Nari Yılmaz. Evet Nari Yılmaz. Saygılar sevgiler. <laughs> yani kendisi gerçekten e, bizleri yetiştirebilmek için hem anne olan hem baba olan hem evlatlarına bakan hem e, eğitimini bilgisini aktarmaya çalışan tabiri caizse etrafını aydınlatırken kendi mum gibi eriyen bir kadındı. Ay canım. Öyle. Sağ değil mi? Hayatta. Evet, evet, evet evet Tamam. Çok şükür. Evet, çok Allah sağlıklısını ömür versin. Onun için en büyük ödüllerden bir tanesidir bence öğretmenlik hayatı boyunca senin burada bu evet. gösterdiğin bu performans ve onu hatırlaman ve onunla beraber doğru cevabı vermen, kendine inanıp kendinde bulman. Bak hiçbir şey hatırlamıyorum diyordun. Evet. Ve kendi kendine kalınca o bilgi sana geldi. Yani kendisini çok seviyorum gerçekten. Ben e, inanılmaz bir bağ ile bağlıyım. Görüşüyor musun hala? Görüşüyoruz. Harikasın. harikasın. Yani bu elimi kaybettiğimde kalktı nerelerden geldi beni görmek için sürekli iletişim halindeyizdir. Kendisiyle çok bilgili bir kadın, çok müthiş bir kadın. Benim için hem idol, hem anne, hem öğretmen müthiş bir kadın yani. Ve ben şu an buradaysam onun çok büyük emeği var. İlk karşılaştığınızda yaştan dolayı değil, hürmetten dolayı benim yerime de elini öper misin? Tabii ki. Teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, değerli konuklar. Sırada 12. sorumuz var. Ve herhalde bu yarışmanın tarihinde 5 kere gördük milyonluk soruyu. Cevap veren 2 kişi oldu. 1 milyonu alan 1 kişi oldu. Hayırlısı. <laughs> senin bu sempatinle bütün hayırlı şeyler senin sana olsun Rabia. Yani insanın gönlünden öyle geliyor gerçekten. <laughs> İnşallah cümlemizin. Evet yani şu an gerçekten milyoner tarihinde e, herhalde e, bin bölümü geçtik.